Akarsular doğanın can damarları. Dünyanın yüzeyinde kıvrıla kıvrıla ilerleyen, bazen sakin bazen coşkun akan su yolları. Evet, bahsettiğimiz şey akarsular. Peki bu su yolları yalnızca doğada gezinip kaybolan birer su akıntısı mı yoksa gezegenimizin şekillenmesinde başrol mü oynarlar? Akarsu nedir? Akarsu belirli bir yatak boyunca sürekli ya da dönemsel olarak akan su kütlesidir. Kaynağını genellikle dağların yüksek kesimlerinden, buzullardan, yağışlardan ya da yeraltı sularından alır ve genellikle bir göle, denize ya da başka bir akarsuya dökülerek yolculuğunu tamamlar. Akarsular sadece su taşımaz, aynı zamanda toprağı aşındırır, taşır ve biriktirir. Bu süreçlere jeomorfolojide 3 temel işlem adı verilir: Aşındırma, erozyon; taşıma, biriktirme. Bu işlemlerle birlikte vadiler, kanyonlar, delta ovaları, menderesler gibi doğal yapılar oluşur. Yani aslında akarsular doğanın heykeltıraşlarıdır. Akarsu tipleri. Akarsuların davranışı bulunduğu bölgenin iklimine, eğimine ve jeolojik yapısına göre değişir. Genç akarsu yüksek eğimli, hızlı akan, derin vadiler açan. Olgun akarsu eğimi azalmış, menderesler oluşturmaya başlayan. Yaşlı akarsu yavaş akan, geniş taşkın ovaları oluşturan. Akarsuların önemi. Tatlı su kaynağıdırlar. Tarım alanlarını beslerler. Enerji üretiminde elektrik santraller kullanılırlar. Ulaşım ve ticaret yolları oluştururlar. Ekosistemler için hayati öneme sahiptirler. İlginç bilgi: bir damla suyun yolculuğu. Bir damla su dağların zirvesinden yola çıkar, vadilerden geçer, yer yer çağlayanlara dönüşür, mendereslerle kıvrılır ve sonunda denize ulaşır. Bu yolculukta toprağı şekillendirir, yaşamı taşır ve dünyayı dönüştürür.